Abi bakın bu sizden bir ara kaynak. CD yapacağız biz bunu. <laughs> Toprağım dehşet çıkıyor. Yavuz Ustacığım bak onu CD'ye dökeceğiz ha. <laughs> Çekmez olur muyum? Toprağım hadi fırla. Toprağım dehşet çıkıyor ha. Çekiyor çekiyor şu an. Hareket yapma. <laughs> Orası çok parlak çıkıyor, parlak. Orası çok parlak çıkıyor.
Tek bir. Öteki anahtarını ayarlayın. Öteki anahtar tamam mı? Öteki anahtarını ayarlayın. Yerindeyken onu da çekerek doğru söylüyorum. Yerindeyken onu.
Dur Mehmet Ali sen nereye gidiyorsun? Mehmet Ali çıksın çıksın. Dur İbrahim'i de alak içine. İbrahim bel bel bakıyor bana.
Onu çekeceğim. Ona tekrar bir tane vereceğim, bir tane gideceğim, bir de onu çekeceğim. Adam buraya yanaşıyor. Sana da oraya yanaşıyor. Ya kafası seviyor. Nereye istiyorsun oraya yanaşıyor. Boş ver ya.
22.08.2006 günlerden salı günü.
Sakin dostluğunu anladım.
Bu mübarek beldede gördüğünüz gibi hayda servisiniz. <laughs> Terör örgütü burada. Abi unutamayacağım bir gün yaşattık mı sana abi?
Yani
Sence Hasan abi unutamayacağım bir gün yaşadın mı diyorum bugün?
He?
Unutamayacağım bir gün yaşadın mı diyorum.
Unutamayacağım çok günler yaşadım. Bu bir şey değil ya.
Abi artık bu CD'ye baktığımız her gün sizi hatırlayacak. He Yavuz Usta unutma kalıpçımıza bir <laughs> dileğin var mıydı? Kalıpçımıza bir söylemek istediğim bir şey varsa söyle.
Saygılar sunuyorum. Ne diyeyim?
Evet abi.
Hadi kardeşim ya. Şurada kaldıysan 3-5 kilo bir şey ya.
3-5 kilo mu abi? Emin misin abi?